Yardımcı olun ne var? Adam ne? O adamda da bir şey var mı abi?
Dur bakalım kardeş. Ya bu arkayı açtık da şu kapıyı açamıyorum. Nasıl edim ben ya? Benim kardeşim, nasıl sana ben yardım edeyim? Ben nasıl edeyim ki ya?
Ana.
He? Eble bir sabır, şimdi illaki sağlıkçıları şeyleri itfaiye aramıştırlar.
Anam. Anam kimse aradı mı? Ana.
Nasıl?
Kim aradı ki? Oy, oy ben öldüm. Oy ben öldüm. Ola ben öldüm. Ola kardeş.
Benim kardeşim. Ayağın durumu nasıl?
Ayağım da sıkışmış ben.
Çok mu sıkışık?
Oh,
Peki o koltuğu geriye versen, geriye vermem mi o koltuğu şimdi?
Veremiyorum, geldim kavuşmuş. Ha, kavuş.
Dur bak ama. Kardeş şey aradınız mı itfaiyeyi falan?
Bahattin abi sen misin?
He, itfaiye aradınız mı?
Hepsini aradık, aradık. Bu arkadaş
Benim kardeşim o koltuğu geriye bir verme ama hele bir geriye çekebiliyor muyuz o koltuğu? Elini sok o araya. Sok, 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 sok. Sok araya bak ama. Seni bir rahatlatak, nasıl rahatlatak? Ha buraya bir gelsene, o kapıyı ben açamadım. Hele gel bak ama burayı senden bir çekek bak ama. Bu kardeşimi alabilir miyiz geriye?
Kapıyı açamayız ama yine de bir deneyelim.
He? Bir çekek, bir çekek. Yok. Yok. O şeyi açtım da o öte yana açamadım ki belki kurtarırız.
Durumun nasıl? Hacı abi.
Ayağı sıkışmış, göğsü biraz. Göğsü.
Nefes alamıyorum.
Ya bir parça su, arabada su mu var mı bir yerde? Bir parça su kardeşime getirmemiz lazım ya. Ve bende de su yok.
Ya bende de İtfaiye mitfaiye hep aramışlar ama bunlar niye bu kadar şey?
Nasıl edek ya?
Oh.
Ya şimdi bak, o arkayı açtım ben. Bir o kapıyı.
Bahattin abi sen bu arkadaşı konuştur.
Tamam.
Sessiz kalmasın. Konuştur.
Ama bir su, bir bak orada su var mı?
Ben oraya bakayım, buraya.
Bir su getir kardeşime, bir su getir hele. Hele bir serinletek bunu ya. Olmazsa gidek alak gerek ya su biraz bir yerden. Ya muhtar! Muhtar ben Bahattin Odabaşı. Kardeş itfaiyeyi aradın mı? İtfaiyeyi aradın mı? Allah Allah. Allah Allah. Ambulans geldi. Ambulans ne yapsın buraya? Baba bu çıkamaz. Buraya itfaiye lazım. Dur lan kardeş dur.
He kardeş, kendini bırakma. Kendini bırakma. Kendini bırakma. Kardeş kendini bırakma bir.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Bak oradan da müdahale edebilirsiniz. Çok terlemiş, göğsünde biraz sıkıntı var.
Tamam.
He, sakin sakin ol.
Kapı açılmıyor mu?
Abi kapı Açılmadı.
Ben orayı açamadım. Arka kapıyı açabildim. Orayı açamadım. Ha buradan müdahale edebilirsiniz. Ha burada biraz.
Şuradan bir bakayım ben.
He bir bak bir.
Amca. Amca beni duyuyor mu? İsmin ne?
Tamam, konuş.
Ehmal.
Mehmet.
Tamam.
İsmim Mehmet.
Tamam.
Otluk, Erzincan Otluk.
Tamam, neren ağrıyor şimdi bana?
Abi Göğsümle ayağım sıkıştı.
Göğsün. Nefes alabiliyor musun?
Evet alırım ama.
Tamam.
Muhtar itfaiye aradın mı?
Nefes al bakayım bir.
Aradık abi, hepsi geliyor. Hepsi.
He, tamam.
Heh.
Kapı açılmıyor he.
Açamadım. Ora açılmaz da bunları ben açamadım. Şu yanı ya o yanı nasıl açarız muhtar?
O da geldi abi, o da geldi. Geldi, hepsi geldi.
Ha bu yanı, o yana bir bakın ama ben açamadım. Çok zorladım.
Olmadan bizim makas.
Şurayı açmamız lazım.
Nereye abi?
Ha bu kapıyı, ha bu önü açamadım. İçeriden de ben çok zorladım.
Burada mı açılmıyor?
He, o içeriye bir içeriden bir
Ya itfaiye, onlar anons genç itfaiyeyi çağırsın.
Abi 100 kere hepsini çağırdı.
itfaiye gelmesi lazım.
Bu ne biçim iş ya? 10 kere jandarma, itfaiye, ben arı bir tanesi yetişmiyor.
Büyük arabada o da biraz şey gelir.
İhtiyar.
Dur bakalım hele.
İhtiyar o ambulans oraya şey soktun ama kapıyı açmamız lazım. Ben çok zorladım.
Bakalım hele nasıl edeceğiz ya kapıyı?
Kapıyı içeriden
Şimdi sen onu bir dışarı alsana. O çıkaramayız ki oradan.
Şunu yatırabilsek ya, bu yatıramaz mı ya bunu?
Yatmaz ondan fazla o.
Bundan fazla yatmıyor mu?
Yatmaz o. Ha bunu bir dışarı alsana sen.
Ya bundan
Bir al. Bak şimdi orayı zorlayacağız. Ben orayı çok zorladım, şey yapamadım. Şimdi dur ama. Şimdi durun ama kardeş. Ha bunu sen, ben şimdi şey yapayım, sen bunu çeksene bir.
Sen şu içeriden
Bak şimdi çek bana onu.
Yok yok, açma yeri var ya, içeriden açma yeri.
Nere?
Şurada da bir yerde bir
Ha orayı da hallettim ben, açamadım yine.
Ya itfaiye, bizim buraya da gelecek şeyimiz itfaiye. Başka bir şey değil.
Oradan ben zorladım. Çek. Çek ama. Bak şimdi ben her yolu denedim, açamadım. Ha. Tamam, haydi.
Dur dayım dur.
Dur şimdi ben buradan bir çıkıp az yavaş.
Dayı sen çık oradan.
Az yavaş benim kardeşim. Ha, ver onu geriye şimdi. Ha. Bunu burada yandan devire bile.
Dayı.
He benim kardeşim.
Abi burayı kaldır dur. Abi ben bir tane sedye verdim.
Nereye kaldı?
Onu
Sedye, ihtiyar o sedyeye gel gel.
Kemerin takılı mı abi?
Kemer çıkart kanka.
Hangi kemeri buraya, tahtaya buraya koyup kendini
İtfaiye gelmedi öyle.
Bu en dipte abi de şunu yatırmam lazım. Bunun şeyi nerede?
Ayağını.
Bunu en dibe kadar yatırabilir misin abi şimdi?
Dayı.
Bas. Heh. Yatır yatır yatır. Bu kadar mı yatır?
Dayı şimdi ne diyeceğim bilir misin?
Tamam.
Benim kardeşim.
Kemeri de çek.
O koltuğun altından elini sok da ver bana geriye, onu verebilecek misin o koltuğu?
Kemeri memeri çıkar. Az bir saniye. Av sedyeyi ver bana.
O koltuğu.
Sedye nerede?
Ercan o koltuğu geriye çek önce.
Sedye burada.
Sedye sıkıntı yok. Tamam abi bu. Sen buna ışık tut bakalım.
Sedye burada. Heh. O koltuğu geriye verebilirsek benim kardeşim kurtarırız o herifi.
Ya dayıyı bir şekil buradan çıkartacağız. Önemli olan o.
Allah'ın izniyle. O elini alta sok bir koltuğu bir geri ver sana zahmet.
Tamam dayı dur.
He benim kardeşim, hadi bir Allah de oraya.
Ercan sokabildin mi kanki elini?
Kardeş soktum da.
Heh, gelmiyor mu geriye?
Kapıları zor mor açtık.
Dayıcığım.
Böyle sana tarafı alma şansı.
Bana doğru yatma şansın var mı?
Ayağım nasıl?
Kanki dur bak orada.
Hı.
Oradan bir tane
Az bir dakika mı?
Heh.
Boyunluk.
boyunluk ver.
Boyunluk abi.
Boyunluk alın. Boyunluk alın çünkü göğüsten darbe almış.
Boynluk vardı bizde. Ramazan o boynuğu versene.
Dayı.
Ulan itfaiye. Ah itfaiye, ah itfaiye.
Orası
Bunun var ya, ben bunu çok zorladım. Bu zor.
Zorla ki demir demire girmiş.
A bu zor. Bu zor he, bu değil de o koltuğu geri veremediniz öyle size oradan.
şekilde
Bunu mu?
Abi koltuk da sıkışmış herhalde.
O da mı sıkışmış?
Büyük ihtimalle.
Şurası. Şurası.
Bu kapı da açılmıyor.
Ya yan kapıları ben zorla açtım.
iki ayakta sıkışır mı dayı?
Burada açılmıyor değil mi?
Göğüsten.
Ben ablayı emniyet şeyiyle açtım abi öteyi önü. Bunu da belki açarız ya.
Bir yere niye batarsa Allah göstermesin. Bu darbeyi oradan almış.
Aynen öyle abi.
Göğüsten almış.
Nasıl? Göğüsten, göğüsten.
Göğüsten. Başka bir şey yok.
Kalabalık dayı.
Göğüsten almış darbeyi. Ayakta sıkıntı yok.
Abi ayağını çekme ama. Çıkmıyor mu?
Görüyor musun itfaiyeyi?
Heh, tamam.
Ya
Tamam.
Tamam bak bunu
işte.
Geldi bir ambulans daha geldi ama ne olacak?
dayı ben doğru yatma ama.
Ambulansla olmaz.
Ambulans erken geliyor.
Ambulans bu itfaiye lazım bize.
İtfaiye lazım.
Ya arabalarda hiç, muhtar arabalarda hiç kazma yok mu?
O ayak sıkışmaz oradan.
Hay onun.
Ulan bu geldi abi, bir şey daha geldi. Dur bak.
Sıkışır değil mi? Çekerse gelmiyor mi dayı? Can var mı?
Ambulans ya.
Hissedin mi sen? He?
Ya kapıları açtık da. Muhtar kapıları açtık. Sorun yok da.
Ama hissedin mi sen?
Hacıyı.
Tamam.
Tamam.
Kardeş.
Ercan orada.
Daya.
Kardeş bak ben sana bir şey diyeyim mi? O kapıyı hiç açamaz mıyım?
Abi bu kapıyı işte.
Ya yine ambulans geliyor da. Kanka çekilem de gelmiyor bu ya.
Ayağı mı sıkışmış?
Bir ayağı sıkışık abi. Sağ taraftakinde bir şey yok da.
Abi hani itfaiye geldi geldi dediği yok.
Abi geri doğru çeksek. Öyle girsene
Sanki
Yok kardeşim, o gelen
karşı taraftan koltuktan.
buradan da çekerim ayağı sıkışıksa şeyde.
jandarma arkadan.
Şey olursa bak şu an katlı ya ayağı. Belki düzlenirse çıkar ayağı. Amcanı düzleyebilirsek geriye doğru biraz çekip düzleyebilirsek çıkar ayağı.
Koltuk var mı? Yok, onun çıkma imkanı yok ya.
Allah.
Az dur ben buradan girmez.
Hafif gir abi.
Az o elini al.
Ha, aynen.
Hafif gir abi oradan. Yardıma ihtiyacın varsa gelin.
Gelmiyor
Ayağım.
O koltuğu tam devirebildin mi?
Ayağımı kaldır.
Amca bu da ayağını düzleyeceğiz.
Ya
Yusuf abi bu koltuk tam yatık mı?
yok oradan işte girmiyor ki.
Dur abi.
Az dur.
Elimiz girmiyor değil mi burada? Az şuraya.
Kapı sıkıştırmış ya. O kapı sıkıştırmış onu.
Bura çok kapalı.
Tamam evet sıkıntı yok.
Tamam emi dur. Abi hafif yukarıya doğru kaldırabilirsin.
Şu adam da
Sen yana.
Bir destek, o pencereden kolundan bir destek veren yok mu? He böyle bir...
az bak ileri.
Ercan.
Ha.
Ayağım çek.
Amca bu ayağını bir çek.
Öbür ayağım benim.
Tamam. Abi ayağını bir çek. Çıkar çıkar. Tam çıkar.
Şimdi.
Deneyek de.
Tamam çıktı.
Bak var levyeyi götür abi.
Oo kaçam. Oo.
Tamam. Abi ayağını ben doğru at.
Oo kaç.
Ercan.
Abi.
Ben çok şey yap.
Ah.
Tamam o ayağı çok
Aa.
Kardeş bak buradan az çekeyim yukarı.
Abi az çeksek düzlense.
Diyeceğim de bu çok sıkıştırmış. Kalkmıyor herhalde.
Koltuk da sıkışmış, koltuk da.
Al koltuğu az geri çekebilsen.
Koltuk da sıkışmış.
No.
Boyunluk sıktı mı seni?
Al flaşı ver bana. Al flaşı ver bana. Flaş.
Koltuk da sıkışmış.
Abi ayağını buraya tutsana şu an. Abi.
Ercan. O ayağını
Tamam amca.
çekebilir misin?
İşte bu taraflara.
İtfaiye gelmedi. Gelmedi.
Gel.
O araçtaki arkadaş nasıl?
O iyi ambulans da.
Ambulansta mı o?
O iyi bilinci yerinde de bu.
He. Hani yok?
Diğer ambulansta olması lazım. Müdahale ediyorlar orada arkadaşlar.
Nasıl durum hemşerimin?
Yok bir şey yok.
He, iyi misin be kardeş?
İyiyim abi.
Kardeş ben Bahattin Odabaşı. Geçmiş olsun.
Sağ olasın abi.
He, geçmiş olsun.
İnşallah bunu da çıkarabilek. O iyi ya. O iyi, o iyi. O iyi. Bir elinde sol elinde bir kanama var. Ya benim araba tehlikede mi orada öyle?
O iyi. Hangisi? Öndeki mi?
Kırmızı.
Öndeki he.
He.
Aha geldi.
İtfaiye geldi tamam.
İtfaiye geldi.
İtfaiye geldi.
Hele şükür ya. Hele şükür ya. Ah itfaiye ah. Çok geç kaldı. Heh.
Tamam amca.
İtfaiyede var mıdır kesici falan?
Var.
Var mı?
Vardır daha itfaiye abi. Daha ne itfaiye oldu?
İnşallah inşallah ya.
Geldi mi itfaiye? Gelsin abi, bu kapıyı kessin ya.
Al muhtar, al hemen bu tarafı onu.
Tamam amca.
Yönlendir.
Tamam amca.
Bir kişi var.
Sol ayağı sadece değil mi?
Birer kişi, birer kişi.
Tamam. Ondan hiç haberimiz yok.
Hacı abi kapı sıkışmış, açılmıyor.
Kesici, kesici.
Benim arkamdan çıkar çıkmaz vurdular bizi yani. Araba sollamaya çıktı. Şey. Diyorum ya, diyorum. Benim arkamdan çıkar çıkmaz kapatmaya geldiler. Şey çıktı ha.
Bunda var mı yaralı?
O iyi. O ayakta en azından.
Bu taraftan mı geliyor?
Kamyonu galiba o ara sollamış.
Kamyon ben Trabzon'dan geliyordum.
Az önce ben biraz konuşturdum amcayı.
Aradan çıktım. Bu benim arkamdaydı. Bu arkası da otluk belli. Şeyden geliyor. Bayburt tarafından geliyor.
Bu taraftan geliyor.
Aha.
Kamyonu o sollamış.
Kamyonu o sollamaya zaten çıkar çıkmaz vurdular birbirlerine.
O sollamış.
Ben zannettim ki onun lastiği patladı.
He.
Bu taraftan mı geliyordu bu?
He.
Şeydi o.
O da bu taraftan he.
O benim arkamdaydı.
Evet.
Evet.
Şimdi bu dedi ki o beni ya o işi orada sollanır mıydı bana vurdu.
Birer kişi, birer kişi. Sollanırdı da geç kaldı sollamaya. O da yani artık
He.
Anlayamadım. Ben zannettim ki arabanın teki falan patladı.
bunun lastiği patladı.
Sollamış kardeş. Ben hacıyı biraz konuşturdum da ondan biliyorum.
Lastiği kopmuş onun ya.
Kopmuş, lastiği kopmuş he.
Şu ağıza getir bak. Buradan değil. Şuradan. Hay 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 hay.
Seni mi solladı?
Daha daha daha.
He.
Dur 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 dur. Bir daha yeter, bir daha yeter. Kapat.
Ha tutan orası. Ha. Tamamdır. Tamamdır. Amcayı kurtardık inşallah.
Yavaş.
Dur, az dur.
Dur şimdi.
Amca nasıl?
Az dur ama.
Dur şimdi.
Abi kesmeyi getirdin mi?
Veysel abi.
Bak ben sana bir şey diyeyim mi?
Az dur, az dur.
Bak şimdi ben sana şunu söyleyeyim.
Az biraz abi.
Hadi. Oradan alamazsın.
Gövdeden destek al.
Hayır, şuna uğrayacağım var.
Ya arabalarda suyu olan var mı suyu?
Su vermeyin dedi.
He.
Vermeyin.
He. Ya adam ter su içinde ya. Ben iyi ki su bulamadım o zaman desene.
Bak şimdi. Bak.
Ha.
Öbür tarafa al Muharrem, kendini öbür tarafa al istersen.
Ayağına bak, ayağına oradan şey vermesin ha, dikkat edin.
Al onu.
He benim kardeşim bak ayağını sıkıştırıyor üstten.
Söyleyeyim.
Haceti var kesme.
Bak şimdi. Kesmeyle şuradan keseceğiz.
Abi bunu alsak var ya. Abi plastik bunu al. Plastik ön al var.
Ha bunu açamadık biz, çok zorladık. Ya Allah verdi o öteyi çok, ön kapıyı çok zorla açtık. Onu açmamız biraz destek oldu.
Abi az var. Yeter abi az. Abi.
Yok orası bir şey yok. Aşağı yenile aşağı.
Araçlarda acaba farklı kişiler var mıydı? Belki fırlayan mırlayan olur mu?
He? Ne?
Araçlarda.
Ney var mıydı?
Ya farklı kişi var mı acaba bilmiyoruz ki.
Yok öyle bir şey demedi ya.
Bize de demedi, aynen öyle.
Demedi, ben sordum tek idim dedi.
Yani ön kemer takılıydı.
Ama yine de bir soralım istersiz ya.
Ön kemer takılı, koltuğa takılıydı.
Ben sordum tekim dedi ama normalde değildi.
Belki kaza esnasında fırlamış olabilir dışarı.
İstersiz oradan bir sorun.
Yok yok, kendi yok diyor. Kimse yok.
Yok öyle.
Tekidir.
Tek.
Kafadan onu sordum.
Ya ben sordum, ben de sordum ama yani olur.
Oradan altından destek olur.
Allah etmesin ya öyle bir yer.
Getir bana al kesmeyi.
Kafa kapıya bunlar.
Azam kesmeyi ver.
Zaten ben olduğunun bir şeyine hemen buraya yetiştim.
Şimdi beğenme. Kesmeyi de hiç.
O diğer araç nerede abi?
Aha şurada.
Onun içindeki yaralı da
Ha beyaz beyaz bak bak abi.
O yaralı, o iyi.
O ambulans da o.
Ambulans aldılar değil mi? Tamam.
Onda sorun yok. Bir eli kanıyor ama.
Olsun.
Sorun bunda.
Sorun bunda.
He sorun bunda.
Kes şunu.
İnşallah göğsü pnömotoraks yoktur da.
Kes oradan sırayla keseceğim.
İnşallah o göğsü ürküttü beni.
Aç ağzını. Ağzını aç. Aç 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 aç. Aç.
Kemer takılı, havayası da patlamış ya. Ondan korkmuyoruz da. Direkt direksiyona vurmadı. Direksiyona vursa.
Bunun da kemer takılı.
Hı?
Takılı.
Bunda takılı he.
Şimdi buradan keseceğim. Hayır. Hayır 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 hayır. Hayır. Buradan kes. Buradan kes. Gel. Bak şimdi bunu bir alsana. Bir ya. Bak bari. Buradan bir şunu kes. Hayır. Tamam. Onu kes.
Tamam. Hayır. Hayır. Buradan bir kavra bak. Kavra oradan. Kavra.
Ya hala kurtaramadık ya. Çok uzun sürdü ya.
Hadi zorlanma. O kadar zorlanma.
Çok uzun sürdü ya. Kaç dakikaya geldi itfaiye?
Aşağı yukarı bir 45 dakika bir saat arası geldi.
Ya hiç olur mu bu?
Hazır olması lazım. Pat diye hemen damlaması lazım.
Evet. Ben geldiğimde kaza kaç dakika olmuştu? Yeni olmuştu.
Ben mi?
Ben geldiğimde.
Sen geldiğinde ben de yani
Başında geldim ben. Bu hacıya ben ilk buraya ben yetiştim.
ben geldim. He, ben de senden sonra geldim, durdum.
Sen benden sonra mı geldin? He.
He, ben de senin arkana durdum hemen.
Buraya ilk gelen ben oldum he. İtfaiye çok geç geldi. Çok geç geldi.
Gaye mi?
Tabii. O çoktan kurtarmıştı. İtfaiye çok geç geldi.
Rahman abi. Diğer hastayı alıp çıkar mı? Öyle dediler. Yusuf abi içeride. He?
Ha, koltuk.
Hastayı alıp çekemiyor.
Veysel abi biraz daha, Veysel abi.
Ha. He.
Abi bir al abi. Abi bir al.
Ya.
Kanki ışığın var mı senin?
İlaç var abi.
Ha, alın ya.
O şuraya tutsana.
Kes abi. Onu. Kes kes abi onu da kes.
Işık.
Abi şunu çok verme abi. Abi gel. Evet abi Veysel abi bak burayı gel.
Tamam. Çek abi.
Bak ver bana.
Önder abi. Ercan Yusuf'u alın da gelmezse biz diğer hastayı bekliyoruz.
Ellerinize dikkat edin, cam var.
Can batar ha. Bu hastayı bekleyin.
Cam batar ellerinize.
Diğer hastayı alın.
Tamam.
Diğer hasta ambulans.
Tamam bitti amca.
Yok yok.
Ha çıkacağım.
Ha? Sen Ercan'ı bekliyorsun.
Işıklarınızı tutun. Şuraya ışık edin.
Veysel abi burayı bir açsana abi. Abi bir şey var mı abi?
Ben
Işık edin oraya.
Bak bak.
içeride ya.
Abi bir şey yapabiliyor.
Hastayı çok.
Tamam abi. Abi oraya aynen.
Almaz almaz. Veysel abi aç.
Abi.
Aç abi aç.
Alo.
Aç abi almayacak.
Işığı tutun ha, ışığı tutun
Altı
Bak
tutun oraya.
az kaldı.
ha buradan alacağım.
İçine sok.
Tamam.
İçine sok abi.
Çekmiyoruz ayağı.
Al şimdi. Bas abi.
Bak kapıyı kesiyorlar. Şey yapıyorlar.
Tamam, sağ olun.
Bük abi.
Gönder abi hemen.
Bük abi.
Ya yakınlarına haber.
Bas abi. Tamam. Aç abi.
Aç abi.
Ağzını aç abi.
Aç abi ağzını.
Tamam.
Veysel abi bırak. Bak. Bak.
Muhtar, muhtar yakınlarına haber verdiniz mi?
Al abi.
Abi.
Yakınlarına haber verdiniz mi? Kim?
Ya BAYBURT amca. He?
Ya
Eğer
telefonunu bulmak lazım ya. Yakınlarına haber vermek lazım.
yakında haber verelim mi? Var mı tanı?
Veysel abi bak. Buraya lambayı tut.
Telefonunu bir baktık biz, dedi telefonumu bulun, bulamadık biz.
Abi ışığı tut Samet. Dayı.
Abi orada bak küçük bir demir var.
Ha.
Bir demir var abi.
Dur hem de açık kamera dur.
Ver abi ver açayım da.
Dayı buraya bir tutsana dayı.
Açık.
Ay abi ya
Dayı
Abi.
Ha
Ha.
Samet tut.
haydi ha.
Abi ne?
Siz ışık isteyin ya.
Tamam o demir abi. Almadı abi. Ver az daha abi.
Yok avuk şeye mi gitsek?
Vallahi al abi ver bir. Bir saniye. Tamam.
Dur şimdi bağımızda var.
Al abi.
Zor takarız ha şimdi de.
Ha tamam. Al.
Ayağını kırma.
Avrayı açsın sonra takarız.
Al da al abi. Tamam.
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 Hadi inşallah kurtardık.
Dur ne?
Av kabloları, kabloları.
Veysel abi. Ha.
Heh.
Al abi bunu.
Tamamdır. Haydi kardeş.
Bir dakika Samet.
Oradan tutabilsen de koltuk geri
Koy al gel.
Ben çekerim ama koltuk geri gelmeden olmaz. Ayağı orada. Ayağa bak orada.
Bak şimdi göremiyorum.
Abi bir destek yapıp buraya açsak.
Elimi attım ama.
Av. Muhtar. Abi gel bu arkadan telefonunu arayın bu adamın. Arabada bulamadık. Arayalım yakınlarını. Yakınlarını arayalım. Şu arabada bir arayın telefonunu.
Otlukbeli'ymiş. Erzincan Otlukbeli.
Otluk belli de he dedi de.
Oğlu varmış. Oğluna haber verilecek de telefonu falan vardır buranın.
Var ya. Abi ayağını gelini bir görün bak.
Şifrem var mı?
Abi.
Ha buradan biri daha arayın oğlum.
Ercan ver be.
Mikail Keleş. Mikail Keleş.
Mikail Keleş mi? Onu ver be.
Ara kardeş ara.
Veysel abi.
Erzincan Otlukbeli'ymiş ha.
Polis.
Mikail Keleş.
Tamam.
Veysel abi. Buraya açsak da görsek eğer. Veysel abi.
İleri mi çekilmesi lazım onun?
Kuş var ya ha.
Yahu abu koltuğu çekemedik gitti. Şu koltuk var ya.
Abi gelmiyor ki.
Abi koltuk sıkışmıştır orada. Kasmıştır orayı. Oraya girmez.
Şu koltuğu ah.
Ercan hiç mi gelmiyor?
Abi hiç koltuğa
Hiç canlanmıyor öyle.
Ya bu şuraya vereceğiz.
bir şey yok ya.
Ben sana bir şey diyeyim mi?
Çapraz vereceksin abi.
Bak şimdi ayakta ileride.
Az bir saniye, az koltuğu geri çeksene.
Koltuğu
Bir şey kaldırdım ama az geri çeksene, gelecek mi koltuk?
bir çekip Abi yandaki şeyini, abi yandaki şeyini kaldırdınız mı?
Bir şeyi kaldırdım ama
Abi yandaki orada aparatları var bunların gitmesi için geriye.
Yok abi.
Yok mu?
Yok.
Var
Oradan değil abi. Bak yok yani.
Var Var ya. O sıkışmış, o gitmez.
O kırılmış yani şeyde.
Sıkışık abi orada bak.
Şimdi
Parçası geldi elime.
Ya ayağı oradan kurtarmamız lazım da nasıl?
Ne dedi?
Abunu
Dur amca.
Abunu ileriye basamaz mıyız?
Ya bu sağ ayağında sıkıntı yok. Sol ayak
Sol ayağı kurtarmamız lazım. He. Abu gövdeden orayı ileri basamaz mıyız?
Abrayı diyorum ki buradan bir keselim.
Bence de. Başka bir yolun yok, haydi. Haydi benim kardeşim, haydi.
Oradan de.
Abi ya.
Ayağa dikkat edin ha keserken.
Veysel abi. Oradan kessin de abi basalım bari.
Ayak orada.
Ayak orada, dikkat etmemiz lazım.
Almaz abi orası.
Ayağı sıkıyor. Tamam çıkarıyoruz.
Orayı kessin de abi basalım bari.
Devlet hastanesi.
Allah de benim kardeşim, Allah de. He, he, Allah de. He. He. Kelime-i şehadet getir. Allah de benim kardeşim.
Abi.
İnşallah kurtaracağız.
Abi bak istersen şey yapak. Koltuğu dikleştirek. Amcayı Vücudunu buradan dışarı alalım.
Kurtarır mı dersin?
Boşa çıkarmamız lazım.
İleriye çekeriz. O da olur.
Koyu vermemiz lazım.
Şey bu taraf dar değil, bu taraf geniş.
O tarafta yeri var. Benim kardeşim doğru söylüyor. Doğru söylüyor.
Veysel abi. Pirkoyu gel.
Veysel abi.
Bak ha buradan da Veysel abi.
Ya buradan Murat.
Ha buradan alacak pirkoyu.
Ha bu arada.
Öbür hortumu da getir.
Yavaş sıkıştı mı? Ne oldu?
Diğer hortumu da getir.
Tamam, tamam, tamam.
Vallahi dayı o ayağı
Rahatsız olduğun yerde haber ver. Telefonla ulaştınız mı?
He he ulaştılar.
Dediniz mi? Heh, güzel.
Yok buradan almayacağız.
Tutmadı mı? Ha burayı alalım.